Bakalım kümesimizin ilk adayı. Tip yavruyla başladık. Kardeşi var. Çok güzel. Yeni uçum kuşlarımız. Bir takım böyle dönek. İçeride dönüyor maşallah. Eşi de bu. Kuşlar neredeyse içeride dönecek arkadaşlar. Dostlarım, uçum kadrosunu genişleteyim, daha güzel videolar çekeyim diye bu kuşları getirdim. Bir takım da böyle var. Eşi de çıkacak. Kırmızının eşi. Böyle bir tane tek erkek mavi. Mavi baş, mavi kuyruk kelebek. Böyle bir tane mavi başın dişisi. Bir tane de böyle yabaniye dişi getirdim. Dolapçı.
Döneklerimiz içeride dönüyor maşallah. Kadro bu arkadaşlar. Bir takım böyle dolapçı kırmızı. Bir takım mavi. Şöyle bir takım tip yavru. Başka bir takım döneğimiz var. Burası böyle. Yeni uçum kadrosu. Biraz alıştıralım, uçumlarını da çekeriz dostlarım. Zaten alışma süreçlerini, ilk uçumlarını vesaire sizle paylaşırım. Şu kırmızıları çok met ettiler. Bu takım. Evet, bir takım kırmızı, bir takım mavi baş, bir takım tip, bir takım dönek. 8-9 tane arkadaş katıldı. 9 tane. Şimdi şu Arap'ı alalım. Bu Arap'ı biliyorsunuz ki bizim yabanimiz var burada. Bu Arap'ı bu yabaniye vuracağız. Arap'ın yeni eşi bu olacak. Bu miskiyi alıyoruz. Miskiyi alıyoruz. Bu Araplara takım yapıp yavru baktıracağız. Erkeğimiz çok iyi. Erkeğimiz yavruyu bayağı iyi büyütüyor. Bakın sürpriz. Dişi mavimiz yumurtlamış.
Miskimizi aldık. Yeni kadro. Yeni uçum kadromuz. Bunları bugün çıkartmayalım. Bugün biraz kümesi benimsesinler. Biraz yem verelim onlara. Bu bakıcıları buradan alacağım arkadaşlar. Bunlar burada eş alsınlar. Bunları uçum tarafına alacağım. Uçum tarafında yavrularına bakarlar. Zaten mavimiz mecburen kendisi bakacak yavruya. Çünkü denk getiremedik. Miski ile Arap'ı ayırmamda da bir pay sahibi oldu. Denk gelselerdi ayırmayacaktım. Bunların yumurtalarını Arap'la Miski'ye koyacaktım. Onlar bakacaklardı. Olmadı. Kendileri büyütsünler. Bunlar da böyle takım olsunlar. Uçum kümesini alacağız. Bakalım inecekler mi? Sarı baskıya dişi bulamadım. Çok aradım, bulamadım. Yeni kadroyu beğendiniz mi arkadaşlar? Mavi baş dişi. Mavi baş erkek. Kırmızı dolapçı erkek. Eşi nerede? Eşi tam önümüzdeymiş. Dişisi. Bunları tanıdıktan aldım. Çok iyi dönüşlü olduğunu söyledi. Hazır takım. Tip yavrularımız. Maşallah.
Takım döneğimiz. Bir tanesinin gözü tek göz. Değişik göz yani. Öyle. Kelebeklerimiz yumurta yapmaya hazırlanıyor. Onlara altına koymak için biraz ismini de çıkartamadım şu an. Saman, ot. Kim ne söylerse artık. Erkeğimiz çok kızgın. En iyi performansı bunlardan bekliyorum. Bunları çünkü bir dostumdan aldım. Bu videoyu da burada kapatıyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın.